Hepinize merhaba arkadaşlar. Papers, Please serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. 18. gündeyiz. Devam diyorum. Giriyoruz. Biliyorsunuz en son <laughs> ay çok öksürüyorum bu ara. Gıcık tutuyor. Sadece 1.77 kızlar alıyorduk. Artık tüm kızları alıyorum. Yani ayrımcılık olmasın yani. Boy. Kısalar da gelebilir. Uzunlar da gelebilir. Fark etmiyor. Kızlar alıyoruz sadece. Erkekleri almıyoruz. Çünkü çok erkek bolluğu var Arstotzka'da. Lütfen kızlar gelmesin. Ay pardon, erkekler gelmesin. Allah söyletti. Kızlar gelmesin dedirtti. Olumsuz basın göçmen prosedürü etkiledi. Reddedilen bütün girişlere red sebebi. Oo, bir dakika. Dur, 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 dur. Bu olay ne ya? Olumsuz basın göçmen prosedürü etkiledi. Reddedilen bütün girişlerde red sebebi. Uyuşmazlıkları belirtin. Sonra red sebebi çıkacak. Tamam. Var mı katil? Yok. Senin tipin uyuyor mu? Baboş. Uyumuyor. Ameliyat geçirdim. Parmak izi var. Ha, böyle sebep çıkacak. Tamam. Sebebi de yazacağız. Ameliyat geçirdim. Her yerim mürekkep oldu. Ne yapayım? Silersin eve gidince. Uyuşmazlık. Sen bittin oğlum. Ne desem bilemiyorum. Sen gözaltı. Sana sebep yazamadık. Evet. Ayrıca sınır görevlisi müthiş bir şekilde devam ediyor. Hatta çoğu kişi çok seviyor bu seriyi. 4 gündür gelmiyor. Kusura bakmayın. Bu aralarda <laughs> ay biraz, lan biraz hasta mı oluyorum? Ne oluyor? Böyle bir öksüresim geliyor abi. Birileri hasta yapıyor beni. Kim acaba? Neyse. Import. Evet. Import. Import Tsunkayda. Bir iki gün duracağım diyor. Ok. Chelsea Vanya, Chelsea Vanya. Tip uydu. Sen milyor. Full erkek. Import. Hoppa. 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 Kadın kadın. Sıkıntı yok gibi. Umuyorum. Başka bir şeye ihtiyacı <laughs> var mıydı acaba? <laughs> Lan. Çok kötü bir şey bu. Öksürmüyorum ama. Lan ilave kimliği unuttum uzun süre oynamayınca. Çok iyi ya. Çok iyi. 1.62 49. Şey nerede? Bacı. Bacı. Bacım. Ne iğrenç bir laf. Temel kurallar. Pasaport. Hoppa. Ayıp yaptın. Erkek. Ne ayak? Bir kere 49 kilo. 1.62. <coughs> Ay. Ay vallahi çok kusura bakmayın ya. Niye böyle olduysa. Sorry. Sorry. Kadınsın. Yani erkek olamazsın yani. Sorry mama.
Eminem geldi aklıma bir anda. Sıradaki. Şimdi 18. gündeyiz. Yavaştan çok, çok zor günler geliyor. Dikkatli olmamız lazım. Ezikle bayağı uğraşacağız çünkü. İlave kimlik. Ya abi gözünü seveyim. Tamam yeni bir özellik geldi de. Allah aşkına şunları verin ya. Beni uğraştırmayın ya. Ya Allah aşkına ha. Al. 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 3 tane red sebebi. Hepsini oku. Red tabi lan. Lanet olsun size. Lanet olsun Arstotzka sınır görevlisi. Lanet olsun bu dünya. Lanet olsun bu sınır görevlileri. Sana lanet olsun nasıl terbiyesiz adam. Kısa saç 1.60 1.74. 3 santimle kaçırdı. Yok doğru, o kuralı kaldırdık. Pardon pardon. Ardo tamam. Kadın Marmero. Nice. 60 kilo. Ne dedim peki gelirken? Aktarma yapacağım ilk gün. Sara Kuster. Kuster. ST Antegria kadın. Hoppa. Hoppa. 82. Hop hop. Hoppa. Zor gördüm valla. En son gördüm. Hiçbir fikrim yok. Benim de yok. Ne yalan söyleyeyim. Hem şöyle red. Hem de şöyle sebep al. Al bunu da. Al bunu da. Hadi. Hadi canım. Hadi canım. Şimdi 4 gündür Papers, Please çekmiyorum. Unuttum bazı şeyleri ya. Var mıydı böyle aklımda olması gereken bir şey? Umuyorum bir hata yapmayız. Gözlüklü. Kocamla yaşamaya geldik. <coughs> Pek çok kişiyi reddederdik. Artık tüm işi. Evet doğru. Aydınlandım şu an. 1.81 73 mavi hinnak mavi hinnak. Hoppa. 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 Hop. 13. No problem gibi ya. Umarım. Bir sıkıntı görmedim. Hadi inşallah. Artık birkaç kişi de geçirelim ya. Çok konuştu da sıkıntısızmış, tamam. Ezik'in teyzesi geldi. 1.74 ay 1.75 74 kilo. Uğurcan'a <laughs> ay.
19-12. Hoppa. Hoppa. Arkadaşlar bu arada mobil uygulamaları indirmeyi unutmadınız inşallah. Unutmayın. Mobil uygulamalardan cumartesi günü, bugün bir cumartesi günü canlı yayın olacak. Anket yapıyorum. Duvarda hashtagle sizle konuşuyorum. Olabildiğince sizin gönderinizi beğeniyorum. Yorum atmaya da çalışıyorum. Yorumu kendi Twitter'ımla atıyorum ama olabildiğince aktif olmaya çalışıyorum yani. Yardırın. Siz ne kadar fazla mobil uygulamayı kullanırsanız bana o kadar çok destek oluyorsunuz. O da aklınızda olsun yani. Hoppa! Al bunu, al bunu, al bunu. Oldun mu lan? Siz ne yapıyorsunuz orada? 3 tane güvenlik görevlisini boşuna mı koyduk? Ben vuruyorum. Eşim. Eşim soğuk aç. Yeter lan. Muhtemelen eşim 1.77 olduğunu düşünürsek banko yardım edeceğim ona. Şimdi. İlaç net. Isınma net. Yiyecek net. 8. sınıfa taşın. Daha ucuz bir 8. sınıf daire mevcut. Ona taşınayım ya. Oğlumun hediyesini de yapayım. Hem de 65'imiz kalsın. Mis. Daha ucuz bir ev. Yapacak bir şey yok. Biraz para biriktirelim. En iyisine çıkarız. Haydi bakalım. Demek ki gün gene terör saldırısıyla bitti. Garip garip şeyler oldu. <laughs> Ağustos ürünleriyle ilgili ambargo uyguluyor. Artık eskisi gibi değilim. Ne oldu? Aa! Ne demek lan o artık eskisi gibi değilim? Saçma sapan hareketler yapma ha. Sen değilsin değil mi lan bu? Hiç alakası yoktu. Neyse. Hey, hop here, hop here. Kızıldeveli. 62-63. Hop, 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 hop. Oha ya, bir gün ya. Bir günde kurtardı. Ziyaret 3 ay mı dedi? Birkaç ay. Sende bir sıkıntı yok gibi. İnşallah beni <laughs> hatalı çıkartmaz. Ya bu gıcık olayı niye ya? Oha ya. Karnım guruldadı. Impor'dan gelen bütün yolcuları geri çevirin ki zaten böyle bir şey olduğunda ilk imporlu gelir her zaman. Ve ben ona geçirdim. Rezillik. <laughs> Imporları geri çevirin deyip red sebebi yazacaktık ona. Neyse bir tane geçirdik, yapacak bir şey yok.
Tamam, o zaman sana şöyle bir red, şöyle de bir sebep. Ay, imporlu geçirmeyecekmişiz. Okumadım başta. Çünkü herif geldi konuştu, ona baktım, kağıda bakmayı unuttum. Neyse. Sıkıntı yok. Hı. Hey, seni tanıyorum. 1.74 49 kilo. Ölmüşsün ama. Ya öleceksin yani. Tip tip uydu. O reklam Asus kapap. Hop 1916'lı. Hop 1916 49 kilo. Hoppa. Sıkıntı yok. Bunları al. Bunlarda başka bir şey yoktu değil mi? Hadi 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 hadi. Çok doğru, çok doğru. Sıradaki. 19. gün. Haydi bakayım. Hoş geldin. Eyvallah. Çok böyle bir kabadayı. Arkadaşlarımı ziyaret. Impor. Kusura bakma. Şöyle bir olay var. Impor'dan giriş yasak. Nasıl yaparız onu? Şöyle mi diyelim? Aynen. Impor'dan giriş yasak maalesef. Maalesef. Tabii seni tutuklamayacağım. Gelmişsin buraya kadar. Ama impor'dan almıyoruz. Haydi canım. Hadi canım hadi. Hadi. Imporlardan bize sıkıntı geldi. Ambargo koyduk. Maalesef almıyoruz imporları. Bir tanesini aldık zaten. Antegria. Çalışma. Çalışma mı? O zaman çalışmaya gelenlerin çalışma izni olması lazım. Bunları da kaçırmam yani. Sadece ziyarete geldin. Tamam. İsager erkek auto. Otel burası Antegria'da mıydı? Bakacağım. Bölge haritası. Antegria. Tamam. Ben galiba hasta olacağım ya. Maalesef. Geç babacım. Böyle bir gözlerim yanıyor. Bir karnım ağrıdı bugün. Böyle bir habire bir gıcık hali. Bakalım inşallah olmayız. Aktarma mı? Küçük kafama. 51 kilo 1.69. Oha isme bak. Lilian Oak. Oha oha burnum kaşındı. Yalnızca 2 hafta. 83. Hop. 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 51 51 kadın. Gloria. Sende de bir sıkıntı yok gibi gibi ama inşallah yanlış bir şey yapmam. Hadi bakayım. Ya bir sıkıntı görmedim ama ya bilemiyorum. Güvenemiyorum da. Tamam. Oo! Dayı be.
Pardon. Tamam. <laughs> Şimdi Georgi Kostova. 59 kilo, 62 kilo. Dayı gene ne getirdin üstünde ya? Bir an dedim küfür mü ediyor dayı bize? Çok kötü yemek yapıyor ama yemeyince de sinirleniyor. Ya çok yiyorsun yani. Şu an burnumu kırasım geliyor zaten. Koca burun. Burnum kaşınıyor. Katır kutur ses geliyor burnumdan. Katır kutur. Katır kutur. Aha. Şimdi temel kurallar dayı. Dayı Allah'ını seviyorsan ya. Dayı tutuklatmasam mı ya? <laughs> Nedir bu uyuşturucu? Terbiyesiz herif. Göz altına almıştım. 5 kredi, 10 kredi. Geçirsek. La dayıyı geçirelim ya. Hadi be, farklı bir şey olsun. Hadi dayı geç. Dayı beni pis işlere alet ettin. Burnumu kaşıyorum. Yetersiz kilo. Şüpheli kaçak. Hani lan? Neyse tamam, sıkıntı değil. 10 krediyi kaptık. Herhalde çok büyük sıkıntı olmaz ondan. Impor. Kusura bakma ya. Lütfen bak. Şöyle bir olayımız var. Dayıyı normalde gözaltına almıştım ben ilk seviye yapışımda. O yüzden bu sefer geçireyim dedim. Bir daha da gelemeyecek. Vay be. Acıklı hikaye. Dayı ezik çıkıyormuş. Delirek deriz o zaman işte. Hatta dayıyı geçirdik diye falan bir şey bir şey. Sıkıntı. Papers please. Evraklar lütfen. 48 kilo. Oo, şimdi bir dakika, sen kaçak değilsin. Kral impor'dan giriş maalesef ki yasak. Lan. Hadi lan. Ben de diyorum şu. Sorry mama. Bu arada ben bu videoyu çekerken bu gece çekiyorum. Bugün dışarı çıkmıştım. 7 tane takipçimi gördüm. Çok mutluluk vericiydi. Böyle bir selamlaşma gibi oldu. Yanıma gelmedi hiçbiri ama işte böyle bir selam verdiler falan. Biri tam giderken abi en sevdiğim seri Papers, Please dedi. Çok çok mutlu oldum. Güzel bir şey. Güzel duygular. Teşekkür ediyorum. Bugün gördüklerime de selamlar.
Gelebilirdiniz yanıma da herhalde yanımda arkadaşım var diye falan şey oldunuz. Çekindiniz herhalde. Veya siz de arkadaş arkadaş takılıyordunuz. Öyle de olabilir tabi. Bilmiyorum. Oo, başka zaman olursa beni gören herkes yanıma gelsin. İsterseniz fotoğraf çekelim falan. Takılalım. Ben iyi adamımdır yani. <laughs> Ve bitti. Vay be. Evet, bu bölümde bitti. Lan. Bir gün daha yapsam mı? Hayır. Kısa olacak video. Arkadaşlar kısa olacak. Çok istiyorsunuz uzun olsun. Söz ama yakın bir zamanda diğer bölüm gelecek. 4 gün ara olmayacak. 2 gün sonra gelir bak, onu söyleyeyim. Niye 2 gün yapıyorum onu da açıklayayım şöyle ufak. Hep böyle 2 gün tam oluyor. Tam bizim video aralığımız zaten 15 dakika ile 20 dakika arası. 25'e çıktı mı bizlik değil yani. Biz 15-20 dakika arası videolar çekiyoruz olabildiğince. Bu zaten bizim normal sınırımızda bir video ama siz tabi bu video uzun da istiyorsunuz ama ne yalan söyleyeyim, seri hiç bitsin istemiyorum. O yüzden aralıklarla geliyor. O yüzden 2 gün geliyor. Çünkü seri bitecek ve üzüleceğim. Başka bir seride bunun gibi ne var hiç bilmiyorum. Bu kadar zevkli, bu kadar sakin, güzel. Bilmiyorum arkadaşlar. Yani siz de yorumlarda oyun önerebilirsiniz. Hani böyle tek başıma güzel güzel tatlı tatlı oynayabileceğim bir oyun önerirseniz onu oynamaya çalışırım. Başka da diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.